Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Arkadaşlar, yayına başlamadan önce bir iki hususu belirtmek istiyorum. Dün akşam yedi yüz doksan T L kazandık. <clears throat> Bu kazandığımız tutarla da bazı kuponlar aldık isteklere göre. İlk önce şunu belirteyim. Bizim kanalımız ee, bir iyilik akımı. Burada bazı şeyleri biz daha önceki videolarda bahsettik. Tekrar bahsetmeye de lüzum görmüyorum. İkramiyeler adınıza kazanıyor. Adınıza kazanan ikramiyelerden beş bin T L üzerinde belirli bir tutarda e, size bir ödeme yapacağımı söylemiştim. Ama şu ana kadar beş bin kazanamadık. Bazı arkadaşlar bunu ısrarla belirtiyor. Yani yüz lira, elli lira, iki yüz lirayı ben göndermiyorum. Onun yerine kupon alıyorum. Ona göre de kartları oynuyoruz. Bir gün para yağmuru, bir gün on iki ay e, isminize çıkabilir. Milyonerler Kulübü, tavuk, altın, ona katla. E, ikramiye buradaki amaç büyük ikramiye kazanmak ve bunları da sizle beraber paylaşmak. Abone sayımız arttığı zamanki durumu da dün akşam söyledim. İkinci, üçüncü husus şu. Ben dün arkadaşlar göstermiş olduğum ona katladaki o on bin lira bize çıkmadı. Benim arkadaşıma çıktı. Eminönü'nden almıştık. Daha önceki videolarda da bahsettim. Sağ olsun kuponunu benimle paylaşır mısın dediğimde de paylaşmıştı ben, benimle. Onu da dün akşam sizlerle paylaşmak istedim. on bin lira çıkmadı ama çıkmayacak anlamına gelmiyor. Bir gün belki bize de bu kanaldan, buradan ee, bu anı ve zevki tatmak yakışacak. Ee, son husus da şu. Kanala abone olup sonra abonelikten isim yazdırıp sonra silen arkadaşlar var. Arkadaşlar bunları yapmanıza gerek yok. Ve ben yarın itibariyle de şöyle bir karar aldım. Bundan sonra isme göre kazıma yapmayacağım. Neden yapmamın sebebim de şu, bu. Açık ve net söyleyeyim bu. Kanala abone oluyor, ismini yazdırıyor, sonradan da ayrılıyor. Ha, burada daimi olan arkadaşlarım var. Unutamam, haklarımı da ödeyemem. Ee, inanın e, bu konuda biraz e, güzel şeyler beklerken kötü şeyler duymak ve hissetmek üzülüyorum açıkçası. Ee, bu konuları belirtmek istedim. Kuponlarımız hazır, isimlerimiz hazır. Şans bizimle olsun diyelim. Kartlarımızı ayıralım hızlıca. <coughs> Keşke ona katladaki o kupon bize çıksaydı da buradan o anı sizlerle beraber yaşasaydık ama olmadı. Bizim değil, başkasına, arkadaşımıza ait. Ama bu çıkmayacak anlamına geliyor mu? Hayır. Bir arkadaşımıza da milyonerlerden on bin lira çıkmış. Benimle paylaştı. Bravo, tebrik ediyorum. Şans onunlaydı o gün. Onunla oldu. Bakalım bugün bizde mi? Belki bugün hiç, hiç para kazanmayacağız. Sıfır çekeceğiz. Sağlık olsun. Bunu zevk için yapıyoruz. Ha bu arada bazı video kanallarında bunu bizim gibi yetişkinlerin yapması gayet doğal arkadaşlar ama çocukların da yaptığını görüyorum. Şu anda bunlar bu yöne doğru kolay para kazanmaya doğru eğilim halinde. Ne olur yapmasınlar. Hiç olmazsa belli bir yaştan sonra yapsalar çok çok daha güzel olacak. Bu nacizane bir öneri. Kimseyi eleştirmiyorum. Sadece bir öneri arkadaşlar. Onur Çağıran milyoner istemişti. Şans Onur Bey'le olsun. beş, otuz iki, on iki ve yirmi yedi. on beş, on üç, otuz altı, otuz yedi, yirmi altı, on sekiz, otuz dört, sekiz, kırk dört, kırk dokuz, yirmi sekiz, on dokuz, elli, otuz ve kırk beş. <clears throat> İlk kartımız arkadaşlar gördüğünüz üzere boş. Hamdiye Ekin. Hamdiye Hanım benden hazine istedi ama ben hazine kartı bulamadım. Onun yerine on iki ay kazıyacağım. Altın kedi, taç tatil, yıldız kolye, pasta elmas, ev yonca, parayat, uçak uçak. Sonra açalım. Kasa cüzdan, balon tren, yüzük bavul, saat atnalı, nar ve on iki. Evet, K K'yı gördük. yirmi T L'miz burada var arkadaşlar. Teşekkürler. Murat Ekinci. iki adet altın kazıyacağız.
Bonusumuzda elli T L var. yirmi T L, bin T L, bin T L, iki yüz bin T L, yirmi T L ve iki yüz bin T L. Bu kartımızda elli T L'miz bulunuyor. İkinci kartını kazıyalım. İkinci kartın bonusu boş. yüz T L, iki yüz bin, elli T L, yüz T L, iki yüz T L ve beş T L. Bu kartımız boş arkadaşlar. Mehmet Ali Murathan. Ona katla kazıyalım. yirmi bir, bir, kırk dokuz ve otuz üç. kırk üç, otuz sekiz, yirmi dokuz, altı, otuz beş, dokuz, on bir, on yedi, yirmi yedi ve on iki. Ona katlanın ilk kartı boş arkadaşlar. Emre Sezer. Ona katlı alıp kazıyalım. Emre Bey için de. Şanslı numaralarımız on üç, on sekiz, on altı ve otuz altı. on üç, yirmi T L'miz var. kırk altı, yirmi iki, on beş, bir, kırk yedi, otuz dört, kırk bir, otuz beş ve otuz dokuz. on üç ile yirmi T L'miz var. <clears throat> Yiğit Akıncı milyoner. kırk dokuz, on üç, kırk altı ve on yedi. otuz sekiz, otuz üç, yirmi iki, yirmi beş, elli, kırk beş, otuz dokuz, yedi, üç, kırk dokuz. kırk dokuzumuz var, yirmi T L.
Son sıra on, otuz, otuz beş, on beş ve bir. Evet arkadaşlar, bu kartımızda da kırk dokuz ile yirmi T L kazandık. Visülan Azimova ona katla. kırk dokuz, otuz üç, on yedi ve bir. kırk dokuz, on T L'miz var. bir, on T L var. Evet arkadaşlar, bu kartımız yüz T L. Şöyle yapalım. Z Z koduyla yüz T L kazandık arkadaşlar. Teşekkürler. Abonemiz Murat para yağmuru istemiş. Peki. Pasta, kart, araba, cüzdan ve altın. İlk sıramız elmas. İlk sıramızda başladık. Elmas yok. Bavul, ev, kasa, nar. İlk sıra boş. Uçak, taç, zar, balon, hazine. İkinci sırada boş. Yat, yüzük, yıldız, kolye, bavul. Üçüncü sıramız boş. Son sıra tavşan, atnalı, yüzük, anahtar ve tren. Bu kartımız boş arkadaşlar. Ayla Yürüyen. Ayla Hanım da hazine istedi ama hazine isteyen arkadaşlardan özür diliyorum, bulamadım. on iki ay kart kazıyalım. on iki bavul, ev pasta, tren yüzük, cüzdan tatil, altın saat, yıldız kasa, uçak taç, kedi yat, şapka yonca, arabanar, atnalı para, kolye ve balon.
Evet arkadaşlar, bu kartımız boş. Abla abla dün güzel başlangıç oldu. Kendisiyle tanıştık. Şans bizimle olsun. Evet. Para, araba, Atnalı yıldız, elmas şapka, balon tatil, ev kedi, yüzük nar, tren altın, yat on iki, uçak pasta, yonca kolye, cüzdan bavul ve taç saat. Bu kartımız boş arkadaşlar, görmüş olduğunuz üzere. Sadık Yakar. İçinde kazıyalım arkadaşlar. Bir saniyenizi rica edeceğim.